Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde T Y T coğrafya e, denemesi ile ilgili beş tane örnek soru çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorudan başlıyorum arkadaşlar. Doğal koşullar geçmişten günümüze insanların ekonomik faaliyetlerini şekillendirmiştir. Buna göre dünya haritasında numaralanmış yerlerin hangisinde iklimin insan yaşamı ve ekonomik faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkileri daha belirgindir? Arkadaşlar, iklimin olumsuz etkileri daha belirgindir dediğine göre ya burası e, atıyorum bir çöl olmalı ya çok soğuk kutuplara yakın bir yer olmalı arkadaşlar. Bundan dolayı bakıyorum bir, Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyıları. Zannetmiyorum, çok olumsuz bir etkiye sahip değil. iki numara Afrika, Güney Afrika Kap bölgesi değil. üç numara Türkiye, zaten çok olumsuz bir durum yok. beş numara Hindistan, Endonezya o civarlar, tam nokta olarak bilemedim ama o civarlar. Bu da çok olumsuz değil. Tabii ki bazı olumsuzluklar var ama dört numara arkadaşlar Rusya'nın kuzey kesimleri, Asya'nın kuzey kesimleri oldukça soğuk, kış çok çetin, çetin şartlarda geçiyor. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. İkinci soru. Antalya'dan on beş günlük bir gezi için İstanbul'a giden bir grup öğrenci seyahatleri sırasında İstanbul'a giderken gündüz sürelerinin uzadığını, dönüşte ise kısaldığını gözlemlemişler. Yani kuzeye gidince gündüzler uzuyor, güneye gelince kısalıyor. Buna göre öğrenci grubu bu seyahati hangi ayda yapmıştır? Arkadaşlar Türkiye'den bahsediyoruz. Ee, Antalya'dan İstanbul'a gidiyor. Gündüz süresi kuzeye doğru gittikçe uzuyorsa muhtemelen Haziran veya Haziran'a yakın bir ay olmalı arkadaşlar. Bakıyoruz, Aralık olamaz, Kasım olamaz, Şubat olamaz, Eylül olamaz. Cevabımız C şıkkı Haziran olmalı arkadaşlar. Çünkü yirmi bir Haziran'da güneş ışınları yengeç dönencesine dik düşüyor ve bundan dolayı kuzey yarımkürede kuzeye doğru gittikçe, daha doğrusu dünyada kuzeye doğru gittikçe gündüz süreleri uzuyor arkadaşlar. yirmi bir Haziran olmasa da Haziran ayı içerisinde kuzeydeki gündüzler daha uzun olur arkadaşlar. Üçüncü soru. Yamaç yağışları kıyıya paralel uzanan dağların denize dönük yamaçlarında görülür. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu yağış tipinin görülme ihtimali daha yüksektir? <clears throat> Toros Dağları'nın kuzeyi. Hayır arkadaşlar, Toros Dağları'nın güneyi deseydi olurdu. Kayalık Dağları'nın güneyi olmaz. Ural Dağları'nın batısı olmaz. Alp Dağları'nın doğusu olmaz. Himalaya, Himalaya Dağları'nın güneyi olur arkadaşlar. Özellikle e, Hindistan civarında Hint Okyanusu'ndan gelen nemli havalar yamaç yağışlarına burada sebep olabilir arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru cevabı E şıkkı.
Dördüncü soru arkadaşlar. Bir nüfus piramidi verilmiş. Nüfus piramidi bu şekilde olan bir ülke ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz gelişmemiş bir ülkeye ait nüfus piramidi. Nereden anlıyoruz? Doğum oranı oldukça yüksek. Onu nereden anlıyoruz? Piramidin tabanı oldukça geniş arkadaşlar. Piramidin tabanı geniş olduğu için ve üst kısma doğru daraldığı için ülke gelişmemiş diyebiliriz rahatlıkla. Buna göre yorumlayalım. Toplam nüfus içinde genç nüfus oranı fazladır. Doğru arkadaşlar. Doğum oranı fazla olduğu için, piramidin tabanı geniş olduğu için bu doğru olur. Ee, çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir. Acaba? Bakalım diğerlerine arkadaşlar. Bu bir kenarda beklesin. Demografik yatırımlara ihtiyaç fazladır. Doğru. Doğum oranı fazla, genç nüfus fazla. Bundan dolayı işte okul gibi, hastane gibi vesaire demografik yatırımlar, nüfusla alakalı yatırımlar yapılmalı. Nüfus artış hızı yüksektir. Doğru. Doğum oranı yüksek arkadaşlar ve giderek de artıyor. Bundan dolayı nüfus artış hızı yüksek. Nüfusun ikiye katlanma süresi kısa. Doğru, nüfus artışı fazlaysa zaten ikiye katlanma süresi de kısadır. Bundan dolayı cevabımız çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir. B şıkkı bu yorum çıkmaz arkadaşlar. Çünkü genç nüfus oranı fazla olan bir ülkede çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir diyemeyiz. Özellikle gelişmemiş bir ülke için konuşuyorsak. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Beşinci ve son soru arkadaşlar. Bir tane parça verilmiş. Parça ile ilgili bazı çıkarımlar verilmiş. Parçayı okuyalım. Rus kozmonot Sergey Krikalev bin dokuz yüz doksan birde üç yüz on üç günlük uzay yolculuğunu tamamlayarak Kazakistan'daki Mir uzay istasyonuna iniş yaptığında farklı gezegene indiğini zannetmişti. <clears throat> Özür dilerim. İklim koşulları ve jeolojik yapı aynısı gibiydi. Ancak sosyal ve beşeri hayatta hızlı bir değişim yaşanmıştı. S S C B yani Sovyetler Birliği dağılmış, Rusya Federasyonu kurulmuştu. Kazakistan bağımsızlığını kazanmış, kendi iktisadi gelişimini sağlamakla meşguldü. Krikalev'in doğduğu yer olan Leningrad'ın adı Sankt Petersburg olarak değiştirilmişti. Bu parçadan hareketle bölge sınırları ile ilgili bir. Siyasi kriterlere göre oluşturulan bölge sınırlarındaki değişimin hızlı olduğu. iki. Bölge sınırları oluştururken sadece fiziki kriterlerin dikkate alındığı. üç. Fiziki kriterlere göre oluşturulan bölge sınırlarındaki değişimin yavaş olduğu. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Evet arkadaşlar, burada birinciye ulaşırız. Burada değişmiş zaten siyasi kriterlere göre hızlı bir değişim gerçekleşmiş. üç yüz on üç gün içinde adam ülkesi değişmiş. Yani Sovyetler Birliği dağılmış, Rusya kurulmuş. Bir olacak. İki, e, bölge sınırlarını oluştururken sadece fiziki kriterlerin dikkate alındığı. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. İki olmayacak.
üç. Fiziki kriterlere göre oluşturulan bölge sınırlarındaki değişimin yavaş olduğu. Doğru arkadaşlar. Fiziksel olaylara bağlı olan değişimler, kriterler daha yavaş olur. Fiziki kriterler, yani doğal koşullara göre oluşturan bölge sınırlarındaki değişim daha yavaş olur. Bundan dolayı cevabımız bir ve üç, yani nerede? C şıkkı arkadaşlar doğru cevap olacak. Evet, bu derste bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.